Sizlere bugün yaklaşık otuz milyon dolarlık bir evi tanıtıp onun hakkında birazcık bilgiler alacağız. Los Angeles'ın en güzel manzaralarından birisi. Tüm Los Angeles'ı şu an görebiliyorsunuz. Şu an hak ettiğini ben daha gezmeden anladım yani. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine mükemmel bir video ile birlikte sizleyiz. Şu anda Los Angeles'ın en güzel yerlerinde, en güzel evlerinden birini gezdireceğim size. Sevgili arkadaşım beni önde bekliyor. Sizlere bugün yaklaşık otuz milyon dolarlık bir evi tanıtıp onun hakkında birazcık bilgiler alacağız. Let's go. Hello.
Hoş geldin.
Merhaba kardeşim, nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Çok iyiyim, teşekkür ederim.
Gel gezelim. Gel.
Eve hoş geldik diyoruz şu anda.
Yakından bakalım.
Olur, manzara hakikaten de Los Angeles'ın en güzel manzaralarından birisi olabilir. Evet, burası arkadaşlar Infinity Pool'umuz. Burası Los Angeles tamamen gözlerinizin önünde. Şurası downtown, şu gördüğünüz yer downtown. Burası da tüm Los Angeles'ı şu an görebiliyorsunuz. Yani deniz ne tarafta?
Görüyorsun. C B S tarafı, orası Sunset Boulevard orası.
Şurası herhalde değil mi? Evet, Sunset burası. Hollywood şurada.
Orası, evet, deniz.
Santa Monica, Venice Beach, Marina Del Rey. Şurada benim evim var. <laughs> Görebilirseniz. Şu anda evin en güzel tarafından başladık.
Hot tub'ımız var.
Hot tub'ımız, havuzumuz ve manzaramız şu şekilde derken ev gerçekten otuz milyon doları şu an hak ettiğini ben daha gezmeden anladım yani. Zaten ya bu evi aldıktan sonra o çok da önemli olmaz. Burayı çok iyi bir iç mimarla da istediğiniz gibi yaptırabilirsiniz.
Burası bar.
Burası barımız, evet, ve burası da ayrı bir oturma odamız.
İki tarafı da açık, camlı. Manzara inanılmaz. İki tarafta da havuzumuz var, bathtub'ımız var.
Ben şöyle size barmen görüşü göstereceğim arkadaşlar. Barmen görüşü. Şimdi üst kata çıkarken yine böyle boşluklardan manzarayı görüyoruz her yerde. Evet, burası ilk yatak odamız.
Evet. Burası ana yatak odamız değil bu arada. Burası odamız var.
Evet, master değil burası.
Bu misafiriniz için kullanabileceğiniz. Burada ayrı bir güneşlenme ve oturma alanı var. Hem solunuzda koltuklar hem bu tarafta oturma alanı, şezlonglar var. Ve bu teras bütün ev boyunca gidiyor. Dışarıdan da yürüyebiliriz ama içeriden gidelim daha güzel olur.
Aa, okey, anladım. Evet, içeriden gidelim. Sadece ben şuradan böyle bir göstereyim.
Evet.
Arkadaşlar tüm evin çevresi şu şekilde. Teras. Aa, diğer yatak odası. <laughs>
Burada banyonuzu alırken de manzarayı izleyebilirsiniz.
Evet, duşu alırken.
O Gülben Ergen'in bir videosu vardı bir ara ünlü.
Şey mi? Klibi mi?
Oğuzhan Koç'la herkes duşun altında ağlıyordu.
Aa.
Hatırlıyor musun?
Yok ama yapmak isterim.
Hmm.
Çalışıyor mu suyu? Ama çalışıyormuş.
Çalışır çalışır abi.
Evet arkadaşlar, burada her türlü şeyi izleyebiliyorsunuz. Yani şöyle ben size göstereyim manzaramı. Şuraya oturduğumu farz edelim. Size şu an manzaramı göstereceğim.
Ya ben daha nerede daha rahat yapabilirim ki tuvaletimi?
Diğer ikinci e, küçük odamız. Master bedroom görene kadar bekleyin. Master bedroom çok büyük. Ama gördüğünüz gibi burada da yattığınız zamanki manzaraya bakın.
Evet. Ya çok iyi ya. Manzaraya hani söz yok. Ben buraya bir şey söyleyemem yani.
Yani böyle yerde uyanmak güzel bir duygu.
Evet, güzel bir duygudur eminim. Motive uyandırır.
Yani güne kötü başlayamazsın. Öyle bir lüks her şey yok yani.
Evet.
Tabloları zaten söylemiyorum.
Tablolar.
Tabloları hep özel yapım tablolar.
Bir şey soracağım peki. Şu an bu evin hali, şu anki sahibinin yaptığı şekil mi yoksa firmanın satmak için yaptığı şekil mi?
Yok. Bu ev zaten bu ev iki bin on beş yılında build yapıldı. Daha sekiz yıllık bir ev, ev sahibinin döşediği halde bu.
Okey, yani kendi zevkine göre döşemiş birisi burayı böyle.
Üçüncü yatak odamız. Burası da ayrı gardıroplar orada.
Burası üçüncü yatak odamız. Evet.
Buradan da aşağıda havuz manzaramız var. Çok güzel.
Evet, bu bizim havuz. Şurada komşunun havuzu.
Burada da aynı şekilde banyoyu çekersen arkanda.
Aa evet. Şurada da banyo yaparken manzarayı izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu evin ana şeyi manzara. Her yerden manzarayı çok güzel bir şekilde görüyorsunuz.
Master bedroom'u göstereceğim. Benim en çok sevdiğim yer burada master bedroom açıkçası. Burada banyomuz. Klozete bakabilirsin.
Okey.
Solda çamaşır.
Burası giyinme odası.
Yani iki tane var aslında. Hani eşiniz varsa hani iki tarafa farklı koyabilirsiniz.
Evet. Ya direkt burası erkek, burası kadın mesela.
Şöyle bir şey.
Giyinme odası işte.
Yani çoğu yerde giyinme alanlarında yok bunlar.
Evet. Orijinal.
Ya bunu, bunlar ayakkabı için.
La, söyleyecek söz yok. Katılıyorum sana, biliyorum.
Yani hani söylemek istedim de.
Söyleyecek söz yok. Evet, katılıyorum. Evet, şu anda da master bedroom'un yatağına mı gideceğiz?
Evet.
Hala gidemedik yatağına. Evet, burası da arkadaşlar küvet. Şöyle tam da ortada yani.
Ortada bir küvetimiz var. Burada iki tane başlık banyomuz var.
Evet.
Hani burası tam master bedroom olduğu için çiftler için yapılmış bir yer. O yüzden iki tane banyo, iki tane lavabo.
Evet.
Burada jacuzzi'de oturup hani orada eşinizle izleyebilirsiniz.
Evet. Aynen öyle.
Küçük bir tuvaletimiz var burada.
Bu tuvalet manzarayı görmüyor ama olmaz böyle bir şey.
O tek görmeyen <laughs> Ben burada yapamam.
Ben buradan fiyat kırarım. <laughs> Ben burada giremem tuvalete.
<laughs> Tuvalete giremem.
Bir şey diyeceğim. Yalnız hakikaten de yani şurada partiyi vereceksin abi. Burada iki kişi olmaz. Burada dört beş kişi duş alacaksın. <laughs> Bence öyle burası.
Buranın ayrı bir oturma alanı hem burada var, masamız, şezlongumuz, hem de evin yatağın önünde var.
Evet. Ya bir de burayı istediğin gibi zaten buraya her türlü masa gider ki. Her boşluğa yani her türlü masa gider.
Asıl masayı göstereyim ben size.
Yatağı görmedik bu arada.
En güzel yer orası. Buradan sağ yapıyoruz, <laughs> devam ediyoruz.
<laughs> Sen bana tarif et.
<laughs> Burası da yatak odamız.
Evet. Yatak odamızda arkadaşlar yine bildiğimiz gibi duvarda
Duvara monte edilmiş.
iPad buldum.
Şifresini bilmiyoruz ama burada da bütün kamera, bütün evin içini dışını buradan takip edebilirsiniz.
Evet.
İstediğiniz müziği koyabilirsiniz. Evdeki sistem, müzik sistemi bütün eve e, bağlı. Hani burada açtığın şey mutfakta da çalıyor, balkonda da çalıyor.
Vay, çok iyi. Evet.
Buradan her şeyi yönetebilirsiniz.
Çok iyiymiş. Evet, iPad'i sevdim ben. Güzel bir detay yani.
Tabii.
İşte böyle ufak detaylar aslında çok pahalı olmasa bile böyle ufak detaylar lüksleştiriyor.
Duvar. Evet. Tabii tabii. Duvar da duvar değil bu arada.
Duvar da duvar değil, evet.
<laughs>
Şöyle bez. <laughs> Evet arkadaşlar, şurayı nasıl dolduracağız diye merak ediyorsanız şuradan gösterelim.
Gösterelim.
Bakın yukarıda. Evet, böyle sıcaklığını falan.
Buradan sıcaklığını ayırıp doldurabilirsiniz.
Evet. Yani düşündüyseniz eğer bunu çekerken ya bu küvet var ortasında da nasıl dolduracağız diye buradan dolduruyoruz arkadaşlar. Buradan da boşalıyor, evet.
<laughs> Aynen buradan konuşalım.
<laughs> Arkadaşlar evde böyle gelirseniz evde size ait özel doktor da geliyor. Neyse, bu esprileri bırakıyorum ben şu an.
Ee, anlaşmalı çalıştığımız favori yerim.
<laughs>
Yatak odamız, yatağımız burada.
Evet.
Fire pit'imiz var yatarken.
Vay, şöminemiz burada var.
Açabilirsiniz. Tablolarımız iki taraftan da açılıyor. İster bu taraftan, ister diğer taraftan da balkonunuz var. Master bedroom'umuzun artı ayrı bir balkonu. Burada da akşamları.
Arkadaşlar bu arada şu an şimdi manzara zaten çok güzel ama gece bu manzarayı bir görün.
Evet, sunset.
Yani şu sunsette bu ışıklar yansın, o manzarayı bir görün. Şu an gördüğünüzden birkaç kat daha mükemmel bir manzarayla karşılaşıyorsunuz. Işıklar varken, araba ışıkları, yollar belli. Yani inanılmaz bir manzara oluyor gece. Ama gece gezdirmemiz çok mümkün değil şu an için.
Buradan da çekebilirsiniz arkadaşlar.
Yine burası da bizim havuz. Böyle bu şekilde. Var ya, yani çok güzel gerçekten. Dört oda, bir salon. Evin fiyatı nedir?
dört yatak odamız var, iki salonumuz var, altı banyomuz var, infinity pool'umuz var. Bu evin şu anda satış fiyatı yirmi sekiz milyon sekiz yüz elli bin dolar. Buraya alan insanlar da genelde ya yüzde ellisini ödüyorlar ya da full cash alıyorlar.
Peki şöyle bir şey soracağım. Bize ne kadar olur diyormuş. <laughs> Şimdi birisi bu evi almak istiyor. Tamam mı?
iki milyon dolar olur sana verirsen <laughs> al diye.
<laughs> Birisi şu, şu an bu evi almak istiyor. Çok beğendim dedi. Alacağım dedi bu ev. Ama bilmiyor ne yapacağını. Ne yapsam ne yapsam. Ne yapacak? İlk atacağı adım ne bu evi almak için? Ya da girişimde bulunmak için ya da buna benzer diğer evleri almak için.
Yani ne yaparsanız yapın her zaman real estate agent'la çalışın. Zaten eğer buyer'sanız, satın alan kişiyseniz sizin real estate agent'ınıza seller para veriyor. Siz buyer real estate agent'a para ödemiyor. Real estate agent sizin haklarınızı savunur. on beş yirmi tane kağıt imzalanması gereken şeyler var. En ince detayı bile çok önemli sözleşmelerde. Ufak bir detayı bile atlarsanız size on binlerce, yüz binlerce, belki milyonlarca dolara mal olabilir.
Sonradan sorun çıkartabilir.
O yüzden kesinlikle profesyonellerle çalışacaksınız. Yani zaten bu evi alacak kişiler zaten bu işleri bildikleri için her zaman direkt alıcıyla da bile bazen konuşmuyorsunuz. Direkt onu represent eden real estate agent'la konuşuyorsunuz.
Evet evet doğru. En son haberi oluyor belki bazen.
Tabii ki de real estate agent'lar üzerinden, profesyonel avukatlar üzerinden yürüyor.
Peki kime ulaşacaklar bu durumda burada?
Bana <laughs> ulaşabilirsiniz.
<laughs> Emrecan Muhsinoğlu. Biz hem Los Angeles'ta Oğuz da biliyor, hem burada real estate işiyle uğraşıyoruz Beverly Hills'te. Hem de kırk sekiz eyalette kardeşimle beraber mortgage sağlıyoruz.
Yani arkadaşlar şu anda Los Angeles'ta bu eve geçtim. Miami'de ya da Ohio'da, Seattle'da, Washington'da bir ev almak istiyorsanız da ulaşabilirsiniz.
Tabii.
Gayet güzel bir şekilde yardımcı olunuyor.
Olmaya çalışırız. Evet, teşekkür ederim Oğuz'cum.
Evet, ne demek, çok güzel olur yani.
Evet. Bizim amacımız, hedefimiz zaten Türkleri özellikle, ben ve kardeşim bu işe girme sebebimiz de o. Biz Türkleri gerçekten ev sahibi yapmaktan e, mutluluk duyuyoruz.
Evet, değil mi?
Yani burada yaşayan insanlarımız var. otuz kırk elli yıldır yaşayan Türklerimiz var. Onların zaten çoğunun birkaç tane evi var. Ama çoğunluk, yani yüzde yetmiş, yüzde seksen Türklerin burada ilk kez evlerini alıyorlar. Ve bu insanlara yardımcı olmak inanılmaz mutlu edici bir şey. Hani çok güzel tepkiler alıyoruz. İşte evimize baklavalar, çikolatalar gönderiyorlar. Çok teşekkür ediyorlar. İşin tatmin edici yeri de orada zaten.
Evet evet katılıyorum. Onların gözündeki mutluluğu görmek bu evi aldıktan sonra paha biçilemez.
Evet. İnşallah böyle evlerimizi de Türklere satarız. <laughs> O seviyeye de gelecek başarılı senin gibi arkadaşlarımız var.
Evet, umarım.
Umarım ileriki senelerde hepimiz böyle yerlerde oturmayı ger- gerçekten hak ediyoruz.
Umarım. Teşekkür ederim.
Hem insanlığımızdan, kültürümüzden, zeki insanlarız ayrıyetten. Hepimiz böyle yerlerde yaşamayı hak ediyoruz. Umarım ben Emrah'a bağladım. <laughs>
Ben de böyle yerlerde yaşamayı hak ettiğimi düşünüyorum ama bu kadar <laughs> param yok.
Evet. Bizim de yok ama olmayacak diye de bir şey yok.
Ya tabii ki şaka bir yana, umarım herkes istediği yerde yaşar arkadaşlar. Keyifli yaşayın.
Hayal etmeye devam edin, çalışmaya devam edin.
Evet.
Everything is possible, especially in the United States.
Evet. Herkes, herkes bu evde oturabilir diyoruz arkadaşlar.
Evet.
Emre'ye çok teşekkür ediyorum. Bugün benle bu videoyu çekti. Gerçekten beni kırmadı. Sağ olsun.
Rica ederim her zaman.
Umarım güzel bir video olmuştur. Kanala da abone olun. Ben senin bilgilerini de aşağı bırakıyorum. Olur da insanlar ev almaya karar verir ve sen de yardımcı olursun. Güzel bir.
Tabii ki de.
Arkadaşlar Oguz Kutman koduyla alacağınız evler <laughs> diyormuşum. Yok öyle bir şey. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizi gerçekten seviyoruz. Sağlıcakla kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.